Sıkıcı konuşuyorum. Nasıl olsa elime gelince <laughs> o zaman sıkarım onların canlarını. Mikrofona gerek var mı? Benim sesim yetiyor herhalde, değil mi? Geliyor mu arka tarafa? Hayır mı? O zaman <laughs> koyayım şunu, hiç sevmem mikrofonla konuşmayı çünkü. Sevgili arkadaşlar, siz gözünüzü muhasebeyle açtınız. Ruhunuz muhasebe. Kaç bölümünüz var hocam? Muhasebe, finans. Sadece sırf, e, sırf muhasebe bölümleriniz var. Bilişim de var. Harika. Geleceğin mesleği gerek mali müşavirlikte gerekse denetim alanında vazgeçilmez. Muhasebe kültürüyle geliyorsunuz, muhasebe kültürüyle bilişim yapıyorsunuz. Gözünüzü muhasebeyle açtınız. O zaman tam bana göre muhasebeci olacaksınız, mali müşavir olacaksınız, denetçi olacaksınız demektir. Şimdi muhasebeden e, işte ağır kavramlardan bahsetmeyeceğim. Benim inandığım muhasebeden bahsedeceğim size. Muhasebe dediğimiz zaman muhasebe siz doğmadan ve siz öldükten belirli bir süre sonrasına kadar gerekli olan bir alan. Vazgeçilemez bir alan. Ne iş yaparsanız yapın, muhasebeyle iç içe olmak zorundasınız. Benim tavsiyem, açıkçası ben böyle yapmaya çalışıyorum. Profesyonel yaşantınızda da, aşk hayatınızda da, aile hayatınızda da muhasebeyi doğru kullanırsanız, hayatınızın içerisine koyarsanız, aşklarınızda başarılı olursunuz, işlerinizde başarılı olursunuz. Bilirim, aşk, aşksız yaşanır mı? Ben kaç yaşındayım hala? <laughs> Olur mu? Aşk olmadan iş olmaz, başarı da olmaz. İşinize aşık olmalısınız, eşinize aşık olmalısınız, yaşama aşık olmalısınız ki durmadan, depresyona girmeden başarıyı yakalamaya çalışınız. Başka türlü olmaz. Ama çok açık ve net söylüyorum. Muhasebeyi her alana, hayatınızın her alanına yerleştirirseniz başarısız olma ihtimaliniz çok açık ve net söylüyorum sıfır.
Her alan için bu, bu şekilde. Bunu yaparsanız, hedefinizi de bu arada belirlerseniz son derece başarılı olursunuz. Demin arkadaşlarım bazı konuşmalar yaptı, sizin moralinizi biraz bozmuş olabilir. İşte dört yıllık okula e, gidemezseniz gidemeyebilirsiniz. Çok da zeki de olsanız zaman zaman depresyona girilebiliyor. Ağır aşık olunabiliyor. Ağır e, aile problemleri yaşanabiliyor. Ve o anda o sınavda başarılı olamayabiliyorsunuz. Ama sizin bir şansınız var. Nedir? Meslek yüksek okullarına gelebiliyorsunuz, değil mi? Gelebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? O zaman hedefe kilitleniyorsunuz. Bu, bu iş, yani ön lisans öğrencileriyle sizlerle beraber olduğum için söylüyorum. Size bir sır vereyim. Ön lisans programına gidiyorsunuz. Muhasebe, finans, işte dış ticaret gibi e, programlara girebiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Buraya girdikten sonra not ortalamanızı yüksek tutuyorsunuz. Planlı programlı bir şekilde dikey geçiş sınavına hazırlanıyorsunuz. Dikey geçiş sınavıyla benim tercihim örgün öğretim, yani bir fiil full time bir okula gitmeniz. Bu olmazsa bir açık öğretim programına giderek dört yıllık programı bitiriyorsunuz. E yani benim elimdeki birçok öğrencim var o şekilde devam eden. Şu anda bağımsız denetim olan, bu bağımsız denetçi olarak faaliyetlerini sürdüren, e, finansal piyasalarda broker olarak çalışan, şu anda trader olarak çalışan birçok öğrencim var ve sizlerden gelme. Ticaret okulu mezunular. Kendinizi doğru yönlendirirseniz, muhasebeye aşık olmaya devam ederseniz, önünüze kimse ama hiç kimse geçemez. Çünkü ben yaklaşık yirmi altı senedir bu işi yapıyorum. Ön lisans programındaki arkadaşlarla yirmi altı senedir beraberim. Birçok arkadaşımız Marmara'da profesör olarak görev yapıyor. Muhasebe bölümünde şu anda profesörler ve sizin sıranızdan gelmişler. Birçok arkadaşımız demin dediğim gibi bağımsız denetim firmaları ve uluslararası bağımsız denetim firmalarında çalışıyor. Sizin sıralarınızdan gelmişler. O yüzden Ee, çalışınız, hedefe kilitleniniz. Siz yapmak istiyorsanız ve muhasebeyi ruhunuzda yeşerterek de yaşıyorsanız zaten mükemmel insanlarsınız. Mutlaka bu işi yaparsınız. E bundan sonra zaten muhasebenin bakış açısı da değişti. Daha önce neydi? İşte vergi usul kanunu için e, oradaki kurallara uygun olarak açıkçası devletin katipliğini yapıyorduk. Bundan sonra o da değişti. iki bin on iki itibariyle gelen muhasebe ve raporlama standartlarıyla artık diyor ki mali müşavir katip değildir. Bilgi üretendir. Mali müşavir bilgisini üretir. Bunu devlet vergi için alır. Öyle bakar mali tablolarına veya işte diğer bir adıyla finansal tablolarına. Yatırımcı mali tablolara doğrudan ya da portföy yatırımı için bakar. Ama mali müşavir bir standartta tek dilde okunabilen, muhasebe diliyle okunabilen bilgi üretir. Bunu kim istiyorsa, hangi taraf istiyorsa alır, okur, ne yapacaksa en doğru kararı verir. Ve bizim e, taraflarımız genelde parayla ilgili olduğu için ve ülkemizde de sermaye kıtlığı bulunmasından dolayı bir kuruşumuz bile heba olmaz. Daha akıllı, daha doğru kararlar verilir ve böylece ne? Kaynaklarımız heba olmaz ve ülke kalkınması çok daha doğru ve çok daha hızlı bir şekilde olur. E, denetim de bunun sürekli bir şekilde olmasını sağlar. Sanıyorum ki alınan kararlarla bundan sonraki süreçte çok daha olumlu, çok daha yükselen bir trendde e, muhasebeye, mali müşavirlere, bağımsız denetçilere bakılacak ve böyle bakıldığı sürece de ülke ekonomisine, ülke ekonomisi üzerindeki katma değerimiz çok daha fazla olacaktır. Sizi de bu e, ordunun içerisinde görmek istiyoruz. Mali müşavir arkadaşlarımızın arasında, bağımsız denetçi olan e, arkadaşlarımızın arasında görmek istiyoruz. Olur da benim öğrencim olursanız zaten ayıklayacağım ben sizi pirinç ayıklar gibi. Siz denetçi olacaksınız. E, size ona göre koçluk yapacağım. E, işte muhasebe, mali müşavirlik alanında gidiyorsanız işte maliyet yapabilenleri, finansal muhasebe yapanları hepsini ayıklayacağım. Ona göre sizleri yönlendireceğim. Çünkü bundan sonraki süreçte mali müşavirlik artık eski e, düşündüğümüz, bildiğimiz anlamdaki mali müşavirlik olmayacak.
Tamamen şirketleşmiş, kurumsallaşmış ve uzman e, olması gerekecek mali müşavir arkadaşlarımızın. Maliyet muhasebesini bilen arkadaşlar, e, yönetim muhasebesini bilen arkadaşlar e, uzmanlık alanına göre faaliyetlerini gerçekleştirecek. E, mali arenada ciddi anlamda bir kabuk değiştirme süreci içerisindeyiz. Çok güzel bir süreç. Bundan sonrası çok olumlu olacak. İnanıyorum ki ekonomiye de katma değerimiz çok çok daha fazla olacak. Çok konuştum, uyumaya başladı benim arkadaşım. Aşktan bahsedeyim ben. Aşklar da güzel olacak. Paran olacağı için e, bizim işimizi yaparsanız paranız olur. Daha çok yersiniz, daha çok gezersiniz, daha çok aşık olursunuz. Evlendiğiniz zaman da e, dürüst olduğunuz için eşlerinize de ziyan vermezsiniz. Çünkü o güne kadar ne yaptıysanız yapmışsınızdır. Aldığınız eşi seçerek almışsınızdır, test ederek almışsınızdır, mali analiz de <laughs> uygulayarak almışsınızdır. E, efendim, manevi analiz de uygulayarak aldığınız için çok daha mutlu, çok daha huzurlu bir aile yaşantınız da olur. Muhasebe, muhasebe, muhasebe. <laughs> Teşekkür ederim arkadaşlar. Kafanızı teşekkür ederim.
Arkadaşlar.